Perişan ettiler. Bu halkın suçu ne yani? Hep suç devletin midir burada?
Diyarbakır'da bir grup P K K'ya karşı yürütülen operasyonlara tepki için açıklama yaptı. Sur ilçesinde toplanan grup sokağa çıkma yasağına tepki gösterip operasyonlar aleyhine sloganlar attı. Yoldan geçen bir vatandaş gruba tepki gösterdi.
Perişan ettiler. Bu halkın suçu ne yani? Hep suç devletin midir burada?
Vatandaşın bu tepkisi karşısında grup üyeleri neye uğradığını şaşırdı.
Yıktılar, yaptılar, bizi perişan ettiler. Bu halkın suçu ne yani? Hep suç devletin midir burada? Yani bu ne?
Suç kimin?
Suç, suç, suç bunu yapanların.
Suç. Suç belli. Suç.
Barış bu değil lütfen.
Çalışanlar.
İnsanlarımızı artık insanlarımızı perişan etmeyin.
Doğru söylüyor. Diyor ki insan.
Sur'da P K K'nın baskısıyla yaşamaya çalışan halk operasyonların yanında.
İnsanlarımızın geçim kaynağını e, yaşama dair hani kendi kendilerini sürdürebileceği hiçbir yaşam alanı şu anda Diyarbakır'da yok.
Diyarbakırlılar P K K'nın bölgeden temizlenmesini ve yeniden huzurun hakim olmasını istiyor.
Her gün gelip vaktimizi burada geçiriyoruz. Bu barikatların burada kaldırılmasını istiyoruz mahallemizin, şehrimizin üzerinde.
İnsanlarımızın geçim kaynağını e, yaşama dair hani kendi kendilerini sürdürebileceği hiçbir yaşam alanı şu anda Diyarbakır'da yok.
Bir taksi esnafı yaşadığı sıkıntıları anlattı.
Sur içinden çıkmışız. Yani diğer surdaki esnaflar gibi bizim de mağduriyetimiz var. Yani duraklarımıza gidemiyoruz mesela. Tüm e, taksici esnaflar öyle.